Mantar sever dostlarım, doğa sever dostlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine mantar avındayım. Bugün babam ve Ali Usta ile birlikte gavcar, mantika, mantuka, körek mantarı adıyla bilinen mantarı arayacağım. E, ikindi vakti geldim. Kısa bir koşu olacak. İnşallah bize rast gelir. Sizlere de iyi seyirler. Videonun sonuna geldik. Bugün pek mantar bulamadık. Mantardan anladığımız, yani bu mantika mantarından sabahleyin erken gelinecek. Biz akşamüstü ikindiye doğru geldik. Millet toplamış mantarı. Biz şöyle sepeti gösterelim. Bu kadar mantarla Ali Usta, babam ve ben şöyle iki yüz elli gram mantarla geri dönüş yapıyoruz. Nasibimiz bu kadarmış. Olsun. Buna da şükür.
Allah bereket versin.
Yeter. Bir tadımlık Ali Usta'ya mantar çıktı. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a ısmarladık dostlar.